Çocuklar, hadi kalkın sahur. Şimdi gece sahuruna kalktık. Kardeşim kalkamadı ama biz kalktık. <laughs> Allah'ım verdiğin nimetlere hamdü senalar olsun. Bugünkü orucumuzu da tuttuk. Sen kabul eyle ya Rabbim. Evet çocuklar, bu akşam manevi baharımız olan 3 ayların başlangıcına girmiş bulunmaktayız. Duaların geri çevrilmediği 5 geceden birisidir ve çok önemlidir. Hem cuma gecesine denk gelmiştir. Şimdi İsrail'e, Yahudilere, Siyonizme ve bunlara destek verenlere lanet okuyacağız. Dünya barışı için, huzuru için Filistinli kardeşlerimize de dua edeceğiz inşallah. Amin.